Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki oyunuyla, hikaye moduyla tekrar yeniden Azuma'yla versus atıyoruz. Evet, Matomo'yu geçtik, sıra Azuma'da. Azuma Ichi.
さあ、いよいよ 開 幕しました。
Rise of Champion'da öyle yazıyordu. Azuma Ichi.
静岡県南葛。
Oradan da veya bir şeyler öğreniriz bu arada.
さあ、大観衆が見守る中、
Kimle kapışacağız? Soda ile.
お前が大空翼か。
Ha, sensin demek Tsubasa Ozora.
実際見てみると大して高くねえな。あんたのマークは俺がするさかい。
Hadi bakalım.
南葛中のキックオフ。試合開始です。翼くん、ス
Gel. Tek.
ピードに乗ったドリブル。
Başka? Gel. İki.
ここは自分で突破していきます。
Başka? Gel. Tek.
かろうじてかわした。
Sıradaki. Ya kategori san, kategori.
スピードに乗ったドリブル。
Tek. Sıradaki. Oo, reis kayıyor.
カミソリタックル。
Bak bak bak.
相手のブラインドを鶴のごと く回り込み、強引なスライディングタックルだ。
Kayboldu. Kayboldu diyor. Tsubasa. Kayboldu.
ボールを奪ったが、これはソーダ君、反則スレスレの技だ。
Nani?
ソーダ君、縦に 出した。
Tsubasa'nın diyeceği şeyi ben diyeyim bak. Nani? Tsubasa olsaydı öyle derdi.
小田君、ボールを奪った。
Güzel.
ここはパスを出した。
Gayet iyiyiz.
サイドへパス。
Hadi Taki. Geç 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 geç. Tsubasa Ozora. Güzel.
アキ君、よし、一気に抜き去る。
Kurtardık. İlk de kötü bastık ama sonra kurtardık. Güzel.
翼君、高い球に合わせる。
Tsubasa. Gel işine vuruyor. iki K. Güzel. Hiç fena değil. Kötü bastı, az daha gol yiyordu. Korner.
南葛の コーナーキ ック です。
Kötü bastı, az daha gol yiyordu yani.
アキ君、クロスを上げた。それ。
Dal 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 dal.
吉田君、ここはパスを出した。それ。
長野君、よし、ボールを奪った。ここはパスで様子を見るか。
Tsubasa'ya bir pas. Tsubasa gelişine patlat gelsin. bin dokuz yüz güzel. Ama oyuncu çıkması iyi olmadı. Azuma'nın kalecisi de öyle kötü değil ya.
それ、パスを回す。
Hop. Hemen paslar.
サイドへパス。山田君、縦に出した。
Saldırın. Alırsın. Yapma.
岩見君、よし、ボールを奪った。
Güzel. Hadi Taki. Sağ kanattan yardır.
パスを出します。
Sana güveniyorum Taki. Devam et. Geçeriz.
飛び 越えた。
Devam et. Devam et, devam et, devam et. Güzel. Tsubasa'ya güzel bir orta aç.
ゴール前に上げた。
Hadi bakayım Tsubasa. Patlat gelsin. Oo. Uf, üç tane kritikal. Güzel vurduk. Ama kornere çıktı. Yine kaleci kurtardı.
nankatsuのコーナーキックです。センタリングを上げた。
Haydi Tsubasa'ya güzel bir kafa pasıyla vur gelsin pas. Patlat gelsin Tsubasa. Hadi. iki bin iki yüz üç kritikal tutturduk ama o zaman o zamandan sonra doğal olarak topu
任せろ。
çok güzel bir şekilde yavaşlatıyor. Ve top kaleci için çocuk oyuncağı.
倉持君、
Nereye gidiyorsun?
翼君、ボールを奪った。
Tsubasa hop bir şut denemesi. Güzel bir hyper. Ah be. Yine mi soda? Yine mi soda?
任せろ。
T P yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaptan Tsubasa Rise of Champion'un da sonuna gelmeye başladık. Artık bu saatten sonra şey yapacağız. Az kaldı. Finalleri de oynayalım, bitirelim bir an önce. Ondan sonra turnuvaları falan geçeriz. Güzel olur ya. Gerekirse online mod, online maç yaparız yani. Sizce de güzel olmaz mı ya? Ne dersiniz? Ya attık işte, attık, top çıktı. Hadi Tsubasa da. Ah be. Alırım dedim ama olmadı. Sonradan kurtuluyor Tsubasa. Hyper vursak mı? Normal şut. bin üç yüz gücümüz azdı zaten. Level atladık, çok iyi. Çok iyi. Hadi Taki. Güzel. Vur gelsin bir hyper. İki hyper'ımız var. Birisini kullanalım. Hazır. Level atlamışken. Azuma'nın kalecisi onu da tutuyor. Tsubasa pes edecek mi? Hayır. Tsubasa bir hyper daha patlatıyor. Hadi Tsubasa. Güzel. Sonra da geçmesi çok iyi olacaktı ya. Hyper'larımız boşa gitti. Biz hyper'sız da gol atarız. Biraz daha sıkıştırayım bakayım kaleci. Üç kişi yerlerde. Yerleri öptü valla. Ah be, yakalayamadım ha. Kay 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 kay. Al o topu, al topu. Al al. Hadi. Bak şimdi yakıştı mı? Bak, boşa kaymayın lan. Boşa kaymayın. Ha, Taki'deymiş zaten ya.
振り切る。パスを回す。
Ishizaki'ye güzel ver kaşlar.
パスを回す。伊沢君、パ スを回します。
Devam et Taki. Taki yardır Taki. Taki yardır. Bekle. Gücün kalmadı değil mi? Aa, pas atamıyoruz. Şimdi. Tamam.
翼君、ボールの落下点に走る。
Haki'den güzel bir orta.
何？
Taki dedim ya. Taki'den güzel bir orta. Tabi Haki Taki alıştık. Gidiyoruz. Tsubasa'yı güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. Hızlı level atlasın. Hızlı level atlasın. Güzel Explorer alsın.
倉持君、縦に出した。
Daha güçlü olsun.
高杉君、ボールを奪った。パス、うまく味方に渡るか。パスを渡す。杉君、パスを 出します。
Hadi ah be ah be Taki ah be Taki.
伊沢君、ここは自分で突破してい きます。
Güzel. İzawa'dan güzel bir çalım.
ここは他の選手に任せます。
Yapma. Bana at bana.
秋君、クロスを上げた。
Güzel. Taki'den güzel bir pas. Bu sefer önünde kimse yok. Hadi bakayım. Tsubasa'dan güzel bir vuruş. Yine kaleci. Yine kaleci. Yine kaleci.
南葛のコーナーキックです。
Kaleciyi zorluyoruz ama
ゴール前に上げた。
güzel bir pas. Geçer mi? Geçmedi.
よし、パスを出します。
Direkt hemen uzaklaştırıyorlar. Azuma İchi uzaklaştırıyor.
中里君、ボールを弾いた。
Ama Nankatsu izin vermiyor. Ben mi gidip alayım illa? Gitsenize.
小田君、一気に
Son saniyeler maçın bitmesine.
パスを渡す。
Geçer mi? Azuma çok iyi savaşıyor. Hadi bakayım. Geçmezse biz de alırız.
岩見君、よし、ボールを奪った。
Offside'e düşecek.
パスを出します。
<coughs> Hiç gerek yok.
カミソリタックル。
Eyvah.
ボールを弾いた。
Ucu ucuna aldı ya. Ucu ucuna aldı.
中井君、佐々木君、パスを渡す。倉持君、
<coughs>
パスを回す。
Ay gıcık kaptı. Hadi.
小野寺君、パスを回します。
Hadi aslanlarım. Haydi Nakatsu. Azuma'dan bir şut geliyor. Bana bırakın dedim oradaki. Maç bitti.
おっと、ここで前半終了の笛です。
Vay be. İlk yarı sıfır sıfır.
前半両者無得点で折り返します。
Güzel, çok çekişmeli bir maç geçiyor.
翼は怪我をしてる。この調子で王者南葛から勝利を奪い。
Tsubasa'ya gücümü göstereceğim diyor.
まずはダイレ ク中のキックオフ、試合開始です。三橋君、一旦後ろに戻します。翼君、ボールを奪った。一気に抜き去る。
Tsubasa'ya bilerek çok oynuyorum ki arkadaşlar. Şey olsun diye. Level atlasın diye.
止められた。
Bir level daha alırsak çok iyi olacak.
様 子を 見るか。小野寺君、組み立て直します。
Taki güzel.
ボールを 奪っ
Hadi sağ kanattan bastı Taki. Bastır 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 bastır. Güzel. Tsubasa'ya güzel bir orta.
クロスを上げた。
何？
Geçti. Sol takımın göğsünden seken top Tsubasa'ya gidiyor. Aha yine. Ha, biraz önce karşılaştık ya. Biraz önce topu kaçırdı. Yine geldi. Oyun bize komplo kuruyor arkadaşlar. Yani normalde böyle bir şey imkansız yani.
吉田君、翼君、ボールを奪った。組み立て直します。
Taki. Güzel bir verkaç yap.
ここはパスを出した。よし。
Yardır. Yardır. Bekle. Offside'e düşmeyelim. Bekle. At güzel bir pas.
秋君、ゴール前に上げた。
Vur gelsin ya. Yapma ya. Yine mi ya? Yine mi soda ya? Yine mi soda ya? Böyle giderse gol atamayacağız ha. Güzel.
杉君、ボールごとジャンプ。
Küçük hadi.
クロスを上げた。
Bir daha geliyor. Hadi bakalım kaleci. Artık gol ye. Bir zahmet yani.
しまった。
Ya Şubat'ta kaçırdım. İşte bu kadar.
南葛中、先取点を奪いました。東第一中のキックオフ。倉持君、
P P'siz de olayı bitiririz arkadaşlar biz.
翼君、ボールを奪った。
Vay be.
スピードで振り切る。惜しく も ボールを奪われた。
Ah be, bunu da çalamazsaydık. O güçte.
山田君、当てに出した。
Gücümüz çok azdı. Ona rağmen çalmasaydık süper olacaktı ya.
岩見君、ボールを奪った。パス、うまく味方に渡るか。パスを渡す。それ。
Güzel, güzel bir verkaçlar geliyor.
伊沢君、パスを渡す。
İzawa. Hadi be Taki.
君、惜しくもボールを奪わ れた。
Ah be Taki. Ah be Taki.
佐々木君、パスを回します。倉持君、パスを出します。小野寺君、
Bakalım Azuma Nankatsu'ya gol atabilecek mi? Ishizaki. Güveniyoruz sana. Aslan Ishizaki ya.
ボールを奪った。前に出した。
Taki'ye güzel bir pas.
秋君、ド リブルで運びます。
Taki'den güzel bir çalım.
Taki'den güzel ikinci çalım. Haydi yardır Taki. Yardır yardır yardır. Ya.
一気に抜く。
Aki'den, Taki'den Aki Taki karıştırdık hadi. Güzel. Çok iyi gidiyor Taki.
翼くん、高い球に合わせる。
Tsubasa. Oo, güzel hyper yaptık ha. Ya. Tsubasa döktürüyor. Güzel.
決まった。
İlk yarı ve ikinci yarı sonlarına doğru gerçekten çok iyi oynadılar ve zorladılar.
東第一中のキックオフ。倉持くん、バックパス。翼くん、ボールを奪った。
Tsubasa.
ドリブルで運びます。
Tsubasa. Tsubasa, ah be. Ah be.
高杉君、ド リブルで突破していく。
Neyse sorun yok. Sorun yok. Devam nankatsu.
前に出します。
Tsubasa'nın gücü azaldı. Bak nasıl kaçtık. Nasıl kaçtık. Hop. Hop. Güzel.
翼くん、パスを出します。
Vur Hyper'ı ama bu sefer sen vur. Kaleci kalesine geçti ama olsun. Vay be. Üçten kritikal tutturduk da. Ya arkadaş ya. Hep önüne oyuncu geçiyor ya. Almanya takımıyla maç yapıyormuş gibi. Kardeşler topun önüne atlamayın bak. Yeriniz kırılacak ha.
ソーダ君、
それ。
Ah be.
井出君、中里君、ボールを弾いた。
Güzel. Durdurun. Durdurun.
高杉君、
Takasugi Rise of Şampiyonu nasıl valla?
ここは他の選手に任せます。
Vurdu mu indiriyor.
よし。
伊沢君、ボールを
Güzel. Güzel, devam et. Devam et. Güzel bir verkaç yap.
パスを回します。
Güzel. Çok iyi.
サイドへパス。ここはパスを出した。
Tsubasa. Tsubasa. Ah be, kaydı. Hadi ya.
翼君、
Az kalmıştı be. Çok güzel, alırız topu hadi. Güzel.
長野君、
Vur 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 vur. Vur vur vur. Şut vur şut. Kale boş hadi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sonlara doğru nankatsu açılışı yapıyor. Açıldı da açıldı. Durum üç sıfır. üç tane gol.
東第一中のキックオフ。
Güzel. Tsubasa'ya Tsubasa'yla alıyoruz topu. Sonra çalımları atmaya devam.
ボールを奪った。
Şey kassın ya, X P kassın. Gel seni bir daha çalmalıyım. Seni yere düşürüp düşürüp bir daha kaldıracağım. Gel. Gel. Oo, reis kızdı. Fena gücümüzü götürdü ha. Reis kızdı.
高杉君、
Ama iki yedi.
パスを渡す。
Tsubasa. Çok iyi. Haydi. Haydi. Bu sefer sağ kanattan deneyelim. Ah be.
ボールがゴールラインを 割りました。
Durduramadık topu. Sağ bize dar geldi.
東 第一のゴールキックです。
Dışarı çıktık. Sağ bize dar geldi arkadaşlar. Sağ yetmiyor yani. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
パスを出します。アキ君、よし、ボールごとジャンプ。パスを渡す。
Önü boş. Haydi bakalım Tsubasa. İki kritikalle bir hyper iki bin üç yüz. Bakalım ne yapacak kaleci. Direkt golü yiyor. Güzel. Nankatsu fena açıldı. Dördüncü gol geldi. Ve top ağlarla buluştu. Gayet güzel.
東第一中のキックオフ。
翼君、ボールを奪った。
Tsubasa ilerliyor. Tsubasa bir level daha atlasaydık çok iyi olacaktı ya.
スピードに乗ったドリブル。
Bitti.
おっと、ここで試合 終了。
Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
東一中健闘 及ばず。しかし南葛相 手によくこ こまで健闘しました。
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
翼、俺には到 底できないが、ドライブシュート絶対に完成してや。
Takipte kalın. Sağlıcakla kalın.